Evet, Sigiriya'ya tırmanış yolundayız.
Evet.
Murat, el salla.
Efendim.
Videoda mı?
Evet.
Sri Lanka'nın dünyaca biliyor musun? Alfa ben siz bağlı. Çay bedava. Az beş bardak çay içtim.
Evet.
Evet arkadaşlar, şu an gök tanrısı Poseidon'un neredeyiz şu an? Tren yolundayız. Tren yolu işçisi gibi, kaçaklar gibi yürüyoruz. Polis bizi tuttu. Polisimiz kaldığı için tutulduk. Bizi yönlendiriyorlar. Tren yolundayız. Arkamız uçsuz bucaksız. Şu an SOS'e sesleniyorum. Left, a little bit left. Too much. Now good, free. Bir. İki. Al diyorum, sanmıyorum. Her yerde ne yapıyorsun? Her yerde üstüme çok büyük yükler var. Ben olmasam geçemezdik oradan. Yılanların, timsahların arasından geçtim. Çekiyorum. Mal mısınız? Bir de güneşe doğru bakın, gözü yengeniz. Olamam, böyle mallık olamaz ya. Böyle güneş için şu an. Dur. 05 de alıyorum.
Niye 05 alıyorsun?
Bir de alacağım gözünüzü görmek için.
Dur. Güzel güzel fotoğraf çek bari.
Hanginizin gözü daha açık?
Yok, normal güzel fotoğraf çek.
Tamam.
Tamam mı? Sana güveniyorum.
Göz savaşları. Evet bro.
Dubai sokaklarında huzursuzluk çıkarıyoruz. Aynen. Göbekli var. Evet. Çok acayip makine.
Arkadaşlar Dacia'da
Sandero'dan sonra inanın aynı tadı vermiyor desem yalan olur. Çok daha iyi amına koyayım.
Kameralar aynı.